Herkese selam arkadaşlar. Bugün çay börek yapacağım. Meşhur çay börekte satılan çıtır çıtır börek. Onun için gerekli malzemelerim: baklavalık yufka, normal yufka, böreklik peynir, çerkez peyniri. Burada sosu var. Sosu için 2 adet yumurta, 2 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz. Burada böreğimizi yağlamak için 250 gram eritilmiş tereyağı, 1 su bardağına yakın sıvı yağ. Evet, bunları şimdi arkadaşlar öncelikle baklavalık yufkalarımızdan başlıyoruz. 10 adet tepsimizin alt kısmına koyuyoruz yağlayarak. Şimdi yağlama işlemine, baklavalık yufka koyma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, tepsimize 10 adet baklavalık yufkayı ekledim. Her katına böyle yağ sürdüm. Şimdi normal yufkasını koyacağım. Evet arkadaşlar, böreğimize 1,5 adet yufkayı böyle parçaladım, koydum. Şimdi üzerine peynirini koyacağım. Evet arkadaşlar, 1,5 kalan yufkamızı da peynirlerin üzerine güzel bir şekilde koydum. Sosumuzdan koydum. Şimdi tekrar 10 adet baklavalık yufkayı tekrar üzerine dizeceğim. Evet arkadaşlar, son adet 10 yufkamı da, baklavalık yufkamı da böreğimin üzerine koydum. Şimdi dilim dilim kesip en az buzdolabında 1-2 saat dinlendireceğim veya hava soğuk balkonda da 1-2 saat dinlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreğimi de dilimledim. Kalan sütlü sosumu üzerine döküp buzdolabında en az 1-2 saat dinlendireceğim.
Bakıyorum.